Sandıklı'yı başka insanlara nasıl tanıtırsınız?
Başka insanları nasıl kapısıyla, e, patatesiyle, bilmem lokumuyla, haşhaşıyla böyle bir tanışma yaparım yani. Burada yetişen ürünlerle tanıtırım.
Sizin en sevdiğiniz yönü nedir Sandıklı'nın?
Sağ memleket her şeyle güzeldir yani. İnsanı olsun, e, her şeyle güzeldir yani. Her şeyi severim.
Kaplıcaları, e, termal otelleri, ki yeme içme her yönünden de değerli bir memleketimiz, şehrimiz. Gelmelerini tavsiye ederim kaplıcalarına, otellere. İnşallah buyurup gelsin, herkesi bekleriz Sandıklı'ya.
Sizin en sevdiğiniz yönü nedir Sandıklı'nın?
Her şey yakın, yeme içme, oteller, çamura yatmalar, kaplıcaların havuzları, temiz hava. Buyursun gelsinler.
Çocuklar burada staj görüyor. Kızım var. İzinde burada. Onun yanına geldim.
Sandıklı'yı seviyor musunuz?
Seviyoruz tabii. Sandıklı'dan bitiyor işimiz.
Burada çoluğum çocuğum olunca ben buraya devamlı her gün Afyon'da çalışıyordum. Onun için ben buraya o zamanın ben de geldik. Şimdi de burada yerleştik. Yine köye de gidip geliyorum ama burada yaşıyorum şu an.
Seviyor musunuz Sandıklı'yı?
Sevmez olur mu kızım ya? Her yerden iyi bana. Bize göre iyi yani Sandıklımız.
Sizce en güzel yönü nedir Sandıklı'nın?
Vallahi en güzel yer eline derdesin. Etrafa bakarak ucuzluk bizim bura. O kadar yüksek değil. Kaplıcalarımız var. Yani rahat bizim bura. Biz onun için sakin olduğu için burada duruyoruz.
İlçemiz bura olduğu için ihtiyaçlarımızı buradan karşılayıp gidiyoruz.
Sizce en güzel yanları nedir Sandıklı'nın?
Belediye ortamı, belediye meydanı, buralarda oturması güzel.
En güzel yönü kızım doktorudu. Sandıklı hastanemizde hiçbir doktor kalmadı. Benim altmış üç yaşındayım, adamım altmış yedi yaşında. Dinar'a taşınmamız gerekti. Doktorlarımız kalmadı burada. Onu istiyoruz. Her doktorumuz gelsin buraya. Hastanemizi güzel yaptılar, memnunuz ama içinin hastanesinde doktorumuz bulunmuyor.
Doğduğumuz yer, insanları seviyoruz, e, tanıyoruz küçük yaştan beri. Başka üçüncü ne söyleyebiliriz? E, güzel kaplıcalar var. Misafirperverdir Sandıklı halkı. Vatanseverdir. E, ondan sonra ne diyelim, e, güzel yerler var. E, Kaplıca var, güzeldir. Buyursun gelsinler.
Valla Sandıklı'yı nasıl tanırız? Avrupalı çok patatesi bol, leblebisi var, meşhur. En güzel yeri, her yeri güzel ya. Gezdiğimiz, gördüğümüz her, burada yaşıyoruz buralara göre. Bura her yeri güzel.
Memleket hasreti çekiyoruz. Severek geliyoruz Sandıklı'ya. Hüdayi kaplıcaları çok güzel. Yunus Emre şey var, orası güzel. Gezilecek yerler var, biz bile bilmiyoruz yani. Çünkü biz çocuk yaşta gittim ben. Eşim de öyle. on üç yaşımızda gittik ama severek, özleyerek geliyoruz. İşte memleketimiz, kalbimizde memleket, toprağımız. Yani biz seviyoruz yani bizim için en güzel şehir diyebilirim. Afyonkarahisar çok güzel yerlerimiz var. Sandıklımız öyle. Kaplıcamız var. Hani her şeyi güzel yani. Lokumumuz, kaymağımız, sucuğumuz, her şeyimiz güzel yani. Tavsiye ederim, herkes gelsin buyursun.
Ben de Sandıklıyım. Ben de yurt dışında yaşıyorum. Değişen hiçbir şey yok yani. Aynı. Yani doğal güzelliği var, kaplıcası var ama değişen hiçbir şey yok yani. Yani park yerler olsun. Neden biz Avrupalı gibi olamıyoruz yani? Onu demek istiyorum yani. Ama Sandıklımız güzel. İnsanlar güzel. Yurt dışından geliyorlar, başka bölgelerden geliyorlar Sandıklı'ya, kaplıcalara. Ama hiç değişiklik yok. Kaplıcalara gitsen herhangi bir özellik yok. Yani belediye bunun için bir şeyler yapsa iyi olur yani. Ya Avrupalısı geliyor. Bütün yurt dışındakiler buraya geliyor yani. Güzel şeyler bırakıyor ama ilerleme yok yani. Park yerler olsun, herhangi bir şey olsun. Yani güzel şehrimiz yani. Biz de buraya severek geliyoruz yani. Biz de yurt dışındayım yani.
Sandıklı güzel yer, güzel şehir. Sandıklı kaplıcası var. Çok güzel yaşanacak bir yer. Sonra Avrupalı geldi şu an için. Çok güzel yaşam var. E, gurbetçiler gelince daha alışveriş, gelişme daha güzel oldu. Herkesten alışveriş ediyorlar. Esnaf daha memnun. Yani biz memnunuz. Sandıklı'nın yaşantısı çok iyi. Çok iyi yani. Yani bundan iyisi can sağlığı. Birincisi kaplıca. Ondan sonra Akdağ piknik alanı. Buralar çok güzel. Ondan sonra esnafı çok güzel. Yani yaşam herhangi bir e, kötülük birbirine veya birbirine karşı saygı. Çok güzel yani. Çok memnunuz yani o konuda.
Sandıklımız huzurlu bir kent. Öyle pek fazla şey olmuyor. Kavga, evir, zıvır. E, yabancılar, turistler geliyor. Yerli, yabancı kaplıcamıza. Buraya geliyor işte burada belediyenin önünde oturuyorlar, görüyorlar oturanları. Başka böyle bir sandıklımızın şeysi yok yani.
Sandıklı'nın en güzel üç yönünü sayabilir misiniz bana?
E, Sandıklımızın işte kaplıcaları var. Biz misafirperveriz. E, herhangi bir öyle bir olumsuz bir şeyimiz yok Allah'a şükür.
Bildiğim şekilde ben doğma büyüme buralı olduğum için bildiğim şekilde anlatırım. Kaplıcasını, leblebisini, lokumunu hepsini anlatırım.
En güzel üç şeyini sayabilir misiniz?
Kaplıcası, leblebisi, kaymağı, lokumu böyle.
Kaplıcası var. Ondan sonra patesi bol, ekini bol. Ha bu sene para etmiyor başka. Ama diğer zaman iyi. Sandıklı kap, kaplıcalarla ünlü yani şeysi. Ondan sonra çarşılarda görüyorsunuz siz. Orada iyi yani.
Yani Sandıklı çok güzel bir yer. Özellikle çarşıları olsun, her yer olsun. Duraklar zaten kapalı insanların görmesi için. Ee, zaten Kaplıca'dan geliyorum. Kaplıcaları özel bir yerler. Orada parklar var. Güzel oluyor her şeyi. Ondan sonra yani marketleri var. Özel yemekleri buranın çok güzel oluyor. Tatlıları özellikle. Gezmek isteyenler buraya gelip böyle kalsın birkaç gün. Kaplıcaları var zaten temiz. Özellikle orada kalıyor birçok kişi. Burada memleketimiz var. Geliyoruz işte ara sıra kalıyoruz. Şeylere gidiyoruz. Kaplıca'ya gidiyoruz. Orada hamamlar var. Hamamlara birçok kişi giriyor. Temiz oluyor genellikle. Herkesin girmesini tavsiye ediyorum.
Biz seksen üçe kadar buradaydık. Buradan şimdi biz kendimiz İzmir'e geçtik. İzmir'e geçtiğimiz için o gün bugündür gelir gideriz ama ne kadar gelip gitsek de Allah belediye başkanlarımızdan, yani daha öncekilerden bugünlere gelen belediye başkanlarımızdan Allah razı olsun. Sandıklımızı geliştirmişler. Kaplıcaları gelişmiş. Köylerimizin bazı yolları gelişmiş. Her taraf bambaşka bir şehir olmuş. Bu Sandıklı yeraltı tuvaleti vardı merkezimizde burada. Oradan sığır pazarına büyük şey açmışlar, pazar yeri açmışlar. Pazartesi günü oranın pazarı olduğu için bir gittik baktık ki yani Sandıklı, yani bir sandıklı değil yedi veya on sandıklı büyüklüğünde olmuş. Binlerce teşekkür ederim belediye başkanlarımıza. Allah razı olsun. Hayırlı günler dilerim.
Sandıklı kaplıcalarından meşhurdur ya. Hüdayi kaplıcaları vardır şurada yakında. Onlar meşhurdur yani. Orada fazla bir bilgim yok yani. Sandıklı'nın yemekleri iyidir yani. Tas kebabından tut, Dönerine varasıya iyidir yani.
Sandıklı'da işçi aranıyor, işçi bulamıyor vatandaş. Her yönüyle çok güzel Sandıklı.
Ne gibi yönleri var?
Ekonomisi çok güzel. Seraları bol, kaplıcası bol. Her şeysi çok güzel. Kötü diyen varsa onu da bilmiyorum yani. Gayvela bak. Her yer dolu. Git lokantaya git doludur. Buraya gel doludur. Her yönden iyi Sandıklı. Ha, benim diyeceğim bu kadar kızım.
E, Sandıklılıyım. Çok iyi e, tavsiye edebilirim. Sandıklımız her şeyiyle mükemmel. Leblebisiyle meşhurdur. E, başka ne diye? Kaplıcalarımız meşhurdur. E, severim. E, Bu toprakların çocuğuyum. E, herkese tavsiye ederim. Gelebilirler yani. Yeşilliği güzeldir. Sebzeleri, meyvesi çok güzeldir. Toprağımıza geliyoruz. Tedavi açısından buraya gelirler. E, temiz havası, e, gıdalarımız, her şeyimiz de meşhurdur. Yani gelişiyor kaplıcamız, gelişiyor, sandıklımız gelişiyor. Bak ben buranın çocuğuyum, ben bile geliyorum yani. Afyon'dayım otuz senedir ama yine de toprağıma geliyorum. İnsanları girişkin, e, yani seviyorum sandıklımı.